Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız abiye boyu nasıl kesilir, nasıl dikilir? Şimdi çalışmamıza geçelim. Arkadaşlar, yan askılarımızı askıya takıyoruz. Giyilmiş bir hava yaratma adına. Bu bir dışarıdan gelen bir tadilat. Etek boyunda bir takım özellikleri de var. Gren dediğimiz bir materyal kullanılıyor. Onun çalışmasını şu anda yapacağız. Önce bize çok yoğun geldiği için bir takım markalardan yoğun talep oluyor tadilat adına. Günün içerisinde bayağı yoğun geliyor. Biz onun için işi pratikleştirmek adına pudralı bir sistemimiz var. İğnelerimizin netini alıyoruz. Arkadaşlar tam işaret iğnesi şudur. Şu. Pudramızı alıyoruz arkadaşlar. Pudramızı dolduruyoruz makinamıza. Şöyle seviyeliyoruz arkadaşlar. Seviyesini yakalıyoruz. Şöyle tam bitmiş seviyeyi yakalıyoruz. Şuradan başlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Pudrayı püskürtüyor arkadaşlar. Şimdi sallıyoruz ki pudra tam iz versin. Pudraladık arkadaşlar. Arka kuyruk olduğu için son noktasını da, arkanın da son noktasını şu şekilde işaretliyorum. Şöyle bir etekte bir volanlık ve eğim var. Bu eğime göre onu şimdi masanın üstünde ayarlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesime geçtik. Yan dikişten diğer yan dikişe, pardon, pudralı yerin payını bırakarak dikiş payını kesimimizi yapıyoruz. Yine de her ihtimale karşı yan dikişin başladığım noktadan 9 santim, 9 da burası. Şöyle iniyorum arkadaşlar. Tam denkleştirme adına.
Sonra arkadaşlar çeviriyorum. Arka ortayı buluyorum. Şöyle masaya yatırıyorum arkadaşlar. Greni söküyorsunuz da ama bizim o kadar vaktimiz olmadığı için sökemiyoruz arkadaşlar. Şu arkadaşlar, bunu tekrar biz yenisini takıyoruz. İç astarımızı kesiyoruz. Arkadaşlar işaretlenmiş. İç astar üst zeminden biraz biliyorsunuz kısa kesilir. Ayakkabıya fazla dokunmasın diye. Şudur arkadaşlar. Şimdi grenimizi takmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun da çalışma şekli, bu kumaş kaldırdığı için, yani şöyle bir dantel dokusu olduğu için kumaş, ben bunu şu şekil dikiş payıyla beraber yatırarak vuruyorum. Ama bazı kumaşlarda renge renk olanlarda şu şekil vuruyorum arkadaşlar. Makineyi şu şekil. Renge renk olanlarda ki grenlerde çok zor. Her rengi yakalayamıyoruz. Siyahı beyazı var. Ben de dışarıya çok yansımasın diye şu şekil, zaten payını bırakmıştım şeyin keserken elbisenin eteğini. Bu bir abiye elbise arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Abiyelerde yaklaşık 7 yıldır bu materyal kullanılıyor. Onun için evde insanlar ne şekil takılır ve yanlış anlaşılmasın, büyük paralar isteniyor piyasada. Yani buna çok farklı bir şeymiş bir algısı yapıyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani eteğin genel havasında yapılacak şeyde genel toplamda bir dikiş fazla vuruluyor. Ama onu abartıyorlar bazı insanlar, fırsatçılar. Bize onların şikayetleri geliyor. Büyük paralar istiyorlar. Onun için evde gayet basit çalışabilecek bir materyal.
Evet arkadaşlar. Şu anda kenarlarını bastırıyorum. İyice elimle kenarı sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bakın şurada yarım santim bir pay kalıyor arkadaşlar. Greni vurduktan sonra. Şu şekliyle şöyle rahatça sıkıştırarak az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, şimdi bu kumaş dikişi üstten kaldırıyor. Ben şimdi size farklı yöntemler de göstereceğim. Bu dikiş kaldırdığı için, bu kumaşın özelliği dışarıya dikiş pek fazla yansımadığı için ben üstte dikiş çekiyorum. Krep gibi, saten gibi bir takım kumaşlarda yapıştırma yapıyoruz arkadaşlar. O yapıştırmanın ne şekil ben yaptığımı size onun izahını edeceğim inşallah. Arkadaşlar bakın. 1,5 santim gibi şeyi kestim. Telayı kestim esneyen tarafına. Şu şekil dışa, mesela satende dışa yansıması hoş gözükmüyor. Dikişin dış zemine yansıması. Biz de şu şekil çalışıyoruz arkadaşlar onları. Bakın. Şurayı 1 santim de olabilir tela. Birleştirdikten sonra etekle greni, grenin kenarında, greni takarken bu tip çalışmalarda, yani kenarına tela getirecekseniz, dikecekseniz ittireceksiniz. Bedene birleştirirken ki şuradaki havası birbirini yakalasın. Bedendeki şeye girdiği zaman, kumaşa girdiği zaman. Böyle vuruyoruz arkadaşlar. Şu şekliyle. Sonra ütüyle bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir de şunu izah edeceğim. Paça bandıyla, yani paça bandıyla bu tip materyallerle de bunları yapabiliyoruz. Şimdi paça bandında nasıl şekil çalışıyoruz ona geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Paça bandını biliyorsunuz bütün terzi malzemecilerinde bir terzinin elinde olması gereken çok önemli bir materyal. Paça bandını yapıştırdık arkadaşlar. Soğuduktan sonra aynı paça yapıştırır gibi çeviriyoruz arkadaşlar şeyini, kağıdını alıyoruz. Şu şekil yine sıkıştırarak arkadaşlar bakın. Kesinlikle dışarıya hiçbir şey yansımıyor arkadaşlar. Bu şekliyle de çalışabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. İkinci metodumuz askıyı yukarıdan askıyı ayarladık dediğimiz gibi giyilmiş bir hale getirdik. Şu şekliyle yer zeminden, yani alt zeminden yukarıya işaretlemek yaklaşık 38 gibi geldi. 38 santimde işaretliyoruz arkadaşlar. Evde en basiti bu şekilde arkadaşlar. Cetveli elimizden geldiği kadar dik tutuyoruz. Yan dikişten yan dikişe geliyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Kesiyoruz. Ben biraz mesafeli işaretledim arkadaşlar. Artık gözümüz alışmış. Nerede ne yapmamız gerektiğine. Evet arkadaşlar. Evet, tamam arkadaşlar. Burada tamam. Evet arkadaşlar. Eteğimizi kestik. Tekrar son kontrolümü yapıyorum. Çünkü bazı yerlerde, yani belin birleşim noktalarında vereve gelen bölgeler sarkma yapabiliyor. Yani birbirinden aşırı fark edebiliyor. Onun son kontrolünü yaptım. Şu anda müşterinin boyuna göre işaretlenmiş yerden kestim. Dikiş payımı verdim. Son kontrolümü de yaptım arkadaşlar. Bu overlock vurup çımayla baskı yapılacak arkadaşlar. Bu kumaş bunu kaldırıyor. Yani saten bir kumaşımız, ince bir saten kumaşımız. Overlock vurup kenardan ince çımayla kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Overlock'umuzu çekiyoruz. Bu üstten çımalı olacağı için arkadaşlar. Şimdi bazı kumaşlar da bundan biraz daha ince kumaşlar da dikiş olmuyor. Bebe overlock yapıyor çalışan firmalar. Onun için de o zaman ben bebe overlock'unda, yani herkeste bebe overlock bulunmuyor arkadaşlar. Şuradaki baskıdan şuradaki baskıyı bastırıyorum. Bakın arkadaşlar, bastırıyorum. Adım ayarını ta sıkıya çekiyorum. Yani şu şekliyle ona bastırıp ki bilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bastırıp bu tarafa çektiğim zaman adım ayarı sıkılıyor. Ve o zaman da şu iplik ayarını, alttan gelen lüperin altından gelen ipliğin ayarını biraz daha sıkıyorum ki inceltsin dikişi diye. Bakın arkadaşlar, şu şekliyle adım ayarı bebe overlock ayarına geliyor hemen hemen. Yani onu yansıtıyor. Bebe overlock'unu her yerde bulamayacağımız için. Şifonlarda genelde onu kullanıyorum arkadaşlar. Şifonda dikiş vurmuyorum üstten. Bir de kıvırma ayaklı çalışmalar var. İleriki zamanlardaki videolarda komple abiye dikiminde kıvırma aparatını da size izah edeceğim ama onlar evdeki kadınların başaracağı ki makinalarının özelliğine göre, yani başarırlar tabii ki de zorlanırlar. Onun için sistem bu sistem. Ben pudrayla çalışıyorum. Artı cetvel ölçüsüyle çalışıyorum. Tabandan. Bunu cetvel ölçüsüyle çalıştık. Arkadaşlar, etek dibi çımamızı vuruyoruz. Tam overlock iğnesinin geçtiği iğnenin sarımın başından arkadaşlar şunu vermesi lazım bize. İnce ve zarif olması lazım. Bakın arkadaşlar. Bunu komple her yerini dönüyoruz ve işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi likralı, en boy likralı abiyelerde nasıl boy kesilir? Şimdi ona geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. En boy likra tülümüze geldik. Dikişsiz. Şöyle yarım santim çizginin dışından ben pudraladım. Eşit bir şekilde kesimimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir önceki kestiğimiz gibi bunda da kuyruk istiyor müşteri. Kuyruk bölgesini uzun olduğu için onu iğneliyorum. Orada herhangi bir sıkıntımız olmuyor. Bu şekliyle arkayı da kesiyorum. Arka parçayı tam daire bir elbise arkadaşlar. Tam daire. Son kontrolümüzü yine yapacağız. Çünkü dairelerde çok fazla şey olabiliyor. Sarkma olabiliyor.
Biz özel dikimlerde, daire özel dikimlerde etek boyunu kesmeden arkadaşlar, tam netini kesmeden bir gece bekletiyoruz, askıda asıyoruz. Ondan sonra boyu alıyoruz. Çünkü sarktığı kadar sarkıyor. Ondan sonra net boyunu alıyoruz arkadaşlar. O bize zaman içerisinde geçmiş yıllarda bayağı sıkıntı yaşattı. Onun için ona özellikle dikkat ediyoruz. Bütün kumaşlarımızı ütüden geçiriyoruz. Isıdan geçiriyoruz. İster pamuklu olsun, ister polyester olsun. Çünkü örgü farklı olabiliyor, atkı farklı olabiliyor, materyaller farklı olabiliyor. Biliyorsunuz eski kumaşlar da kalmadı. Tamamdır arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar. Geldik işin en önemli yerine. Overlock'umuzun iğne ipini koparıyoruz arkadaşlar. Makas da muhakkak ki muhakkak en boy likralarda iz yapıyor arkadaşlar. Yani makas iz yapıyor. Yani düzgün gözükmüyor. Bir yarım santim pay vermiştim. Yarım santimi kestirerek şuraya da işaretimi koyuyorum. Daire olduğu için şaşırmıyorum. Çünkü kestiğim yere tekrar döner. Fazla kesersem etek kısa gelir. Şöyle işaretimi koyuyorum arkadaşlar. Şu şekliyle. Başlıyorum kestirmeye arkadaşlar. Bakın çıkışı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Hayal tül dediğimiz günümüzde çok moda olan kıyafetler üretiliyor. Onlara da yine aynı materyalimizi, gren dediğimiz materyali kullanıyoruz. Yalnız onu şöyle misina ile kullanıyoruz arkadaşlar. Alta üstte misina birleştiği zaman arkadaşlar burada, çünkü bunlara hayal tül dediğimiz kumaşa kesinlikle tela yapıştırma gibi öyle bir şansımız yok. Dikişli oluyor. O detayı da atlamayalım arkadaşlar. Şu şekliyle kendisi yansıyor zaten. Evet arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar. Abiye elbise boyunu çalıştık. Gördünüz. 3 farklı sistem, hatta 4 farklı sistem. Siz de kendinizden bir şeyler katarak bunu meydana getirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen.